Adam bu çocuk adam. Yengesi! Gel la gel gel. Gel gel gel. Gel gel.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ne maç oynuyorlar, anlatırız sonra ya. Atma bitir oğlum be. 10 fikon bitir be. Helal sana Fiko. Yes. Yes be. Aynen, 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 aynen.
Evet.
Bravo beyler, bravo beyler. Kalk at, kalk at.
Hadi dön.
Hako yüz yüze, Hako yüz yüze. Aslanım benim. Gel buraya, gel lan buraya, gel buraya.
Gel buraya, gel gel gel.
Oo, sen adamsın, helal sana, helal. Ne yapıyorsun oğlum sen? Lan manyak.
İyi misin? Ha?
İyiyim, iyiyim. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Oğlum tamam lan tamam iyi.
İyi misin? Dur.
Ne yapıyorsun lan sen?
Tamam Ali yok bir şey. Ali tamam dedim. Tamam. Tamam iyi. Tamam.
Şş, parlak. Son sayıya atan kazanır.
Ne oldu?
Ne oldu ya? Bir sessizlik çöktü bunlara.
Nefesleri gitti nefesleri.
Derslerini verdiğimize göre gidebilir sanırım herhalde.
Gidelim gidelim.
Çok hatalı bunlar da ya.